Ticari bakış açıdır. Yani biz bugüne kadar Aydın Doğan'ın sahip olduğu gazeteler olsun,
Televizyonlar.
sigortalar olsun, bunlara bir şey yapmadık. Herhangi bir ayrım yapmadık. Bizim ticari markaya herhangi bir zarar getirecek yayın yapan bir şey olduğu zaman haksız yere, bunu da göz ardı etmiyoruz.
Hı hı.
O ayrı bir şey. Ama buradaki petrol işine özellikle söyleyeyim. Bunu bir ticari olarak düşünüyoruz. Araştırmalarını yaptık. Türkiye Yeşilköy Havalimanı'nda şu andaki petrol sağlayıcı firma Tekel.
Evet.
Bu önceden devletin sahip olduğu bir şirket olduğundan dolayı bütün haklar kendisi almış. Zaten petrol boru hattını da sadece ve sadece petrol ofisi kullanıyor.
Hı hı.
NATO boru hattı var.
Evet, evet, evet.
Biz bunu rekabetçi hale nasıl getirebiliriz? Bir şirket kurulsa nasıl olur? Tabii ki herhangi bir şirketi sen bu kadar yatırım yap,
Ortak olalım.
ortak olalım diyemezsin.
Hı hı.
Yani şey değil, yatırım yap senden petrol alacağım diye bir şey diyemezsin çünkü adam güvenmiyor.
Hı hı.
50 milyon, 100 milyon dolarlık diyelim bir yatırım yaptı ama ihaleyi kaybetti. Yani işte o kadar yatırımı nerede satacak adam? Biz alım garantisi vererek kendi şartlarımızda en minimum noktaya çekerek bir kontrat yaptık ve bir şirketlere dedik ki bu şartlarda biz ortaklık yapmak istiyoruz.
Siz o Opet'i kendiniz mi seçtiniz yoksa diğer şirketlerin bilgisi var mı? Mesela Shell'in, Mobil'in bilgisi var mıydı bundan?
Şimdi o konuyla ilgili Candan Bey genelde ilgilendi. Birçok şirketle birçok şeyle görüşüldü.
Görüşme yap.
Evet, görüşüldü. En sonunda bir şirkette anlaşmaya varıldı. O teklif o taraftan da gelmiş olabilir. Tam emin değilim ona. Şu anda faaliyet başladı. Şirket kuruldu. Zannediyorum
Nasıl bir ortaklık yapısı var orada?
%50-50.
%50-50.
Evet. Yatırımlar iki şirket beraber yapacak.
Ama sadece İstanbul için geçer galiba. Yine il dışında şey yapacaksınız.
Yani biz o şirket de bize uygun fiyatta vermese başka yerden alırız. Yani bu rekabete açılan bir konu oldu. Ankara, İzmir'de yapılanacağız. Oralara da yapılanacağız.
Peki petrol boru hattı mı döşenecek tekrar oraya Atatürk Havalimanı'na? Nasıl?
Şu anda bir fizibiliteleri yapılıyor. Bildiğim kadarıyla birkaç gün içinde güzergah belirlenecek. Tabii ki yeni bir hat çekilmesi gerekiyor ama hangi güzergahta olacağını şu anda ben de bilmiyorum.
Anladım. Peki yönetim nasıl paylaşılıyor? Orada yönetim kurulu başkanı yine Candan Bey mi yok?
Evet, biz yönetim kurulu başkanı petrol şirketine Candan Bey oldu. Evet.
Candan Bey oldu.
Evet.
Evet. Bir soru var, hemen onu size yönelteyim.
Mehmet Hasan diye bir izleyicimiz sormuş. Neden Emirates, Lufthansa ve üniversite istemiyor? Yabancı TY, üniversite, neyse anlayamadım onu. Bir başka soru var. Call center özelleştirmesinden bahsediyor. Call center'ı niye özelleştirdiniz?
Evet. Şimdi bu bizim kanayan yaramız call center meselesi. Şimdi arıyor.
Evet.
20 dakikadır diyor size ulaşamadım. Call center'ınıza ulaşamadım. Şikayetler oluyor. Devamlı oluyor. Bunun üzerine biz bir call center'ı rehabilite edelim dedik.
Hı hı.
Call center'da 200 sendikayla da anlaşarak 250 tane yeni personel aldık. İşte dil bilen, eğitimli.
Yani özelleştirmeden önce mi?
Evet, evet. Aldık. Kalite son derece yükseldi.
Düşük. Hayır, yükseldi. Evet.
Yükseldi, ödül de aldık. Yani call center'dan ödül de aldık. Çok kalite yükselmişti. Fakat bir baktık ki işte o azalan marjinal kanun işledi yine. Kalite yine düşmeye başladı. Personel hareketleri olmaya başladı. Kimseyi yapamıyorsunuz, zapt edemiyorsunuz orada.
Hı hı.
Şimdi şikayetler artmaya başladı. Bunun üzerine biz bu konudan çıkma kararı aldık. O dönemde de ihale açtık. 3-4 tane firma başvurmuştu. İki firmaya biz bu call center işini ihale ettik ve şu anda bu iki firma gayet başarıyla call center işini devam ediyor. Belirli sürelerde cevap verilmediği zaman bunun cezaları var. Yani şu anda ben call center'ı bir ekiple kontrol ettiriyorum. Arayan bir yolcunun bir problem olduğu zaman tekrar o kasetleri dinliyoruz, cezaları yazıyoruz. Yani şu anda biz call center işinden çıktığımız T için, yolcu için çok yararlı olduğunu düşünüyoruz.
Yani ranta buluyorsunuz.
Rentable, evet.
Evet. Bir pilottan gelmiş yine, onu da sormam lazım size. First Officer alımında niye 500 saat şartı aranıyor? Şimdiye kadar böyle bir şart yoktu. Yeni mezun olan Türk pilotları ne yapacak diyorlar. 500 saat sınırınız mı var?
500 saat uçuş şey olarak.
Evet, evet, saat şartı vardı. Belki bu konular sizin şeyinize girmiyordur ama.
Şimdi şöyle, bununla ilgili bizim yönetmenliğimiz var, alış yönetmenliğimiz var. İşi biraz daha sıkı tutuyoruz. Şu anda DLR testine gönderiyoruz biliyorsun pilotları.
Hı hı.
Almanya'ya gönderiyoruz. Psikolojik testlerden geçiriyoruz, İngilizce testinden geçiriyoruz. Bütün testleri çok sıkı tutuyoruz. Artık uçuş güvenliği daha da bir önem verdik. Çünkü buradaki herhangi bir problem direkt şirkete yansıyor.
Evet.
Bu problemleri kaldırmak için dünya neyi uyguluyor?
Bütün firmaları, bütün havayolu şirketlerini araştırdık. En iyisi hangisi onu seçtik. Hangi kriterleri alıyorlar? Türk Hava Yolları'na uyan kriterleri de oluşturduk. Bunu şu andaki kaptan arkadaşlar oluşturdu zaten, ekip oluşturdu. Biz de danışmanlıklar aldık. Arkadaşlarla görüştük. En uygun şartları yazdık. Bu şartlar haricinde pilot dahil ediyoruz.
Anladım. Bir soru daha var. Onu da soracağım. Sonra da ara vereceğim.
Tamam.
Fatih Aksoy diye bir izleyicimiz. Yeni kurulan TGS yer hizmetlerine yeni personel alınacak mı? Alınacaksa personel ne zaman işe başlayacak? Almaya başladınız herhalde. Ne kadar personel alınacak?
Evet.
Çünkü işsizler ordusu çok Türkiye'de. Ne kadar personel alınacak?
Şimdi gazetenin birinde bir haber çıkmış 5000 kişi alacağız diye, öyle bir şey yok ki bir kere.
Bir 5000. Evet, yalan haber.
Şimdi yani 5000 kişi mümkün değil. Öyle bir sayı olması mümkün değil ama biz şöyle bir korku da var. Bu soruyu sorduğunuz iyi oldu. Yer işletmeden şu anda herkesi işten çıkartacaklar diye böyle bir haber yayılıyor.
Hı. Evet, evet, evet.
Kesinlikle işini yapan hiçbir elemanı biz...
O yer işletmeyle ilgili çok sorular var da ikinci bölümde soracağım ondan.
Öyle mi?
Evet.
Peki o zaman ben onu geçeyim.
Ağır soruları ikinci bölüme saklıyorum.
Peki, peki. Kesinlikle 5000 kişi olmayacak bu sayı.
Hı hı.
Bu sayı şu anda üst kademesi, yönetici kademesi oluştu.
Ne kadar öngörülüyor? Hı hı.
Bugün toplantı yaptık zaten bu konuyla ilgili. Arkadaşlara görevleri verdik.
Taze taze bilgileri vereyim diyorsunuz.
Evet, görevleri verdik. Şu anda bu konuyla ilgili tecrübeli elemanlar var.
Yer işlet.
Havaş'ın önerdiği elemanlar var.
Hı hı.
Yer işletmede. Bunlar biliyorsun sertifikalı elemanlar birçoğu. Bu elemanlarla görüşülüyor. İlgili bölümlere kayıtlar alınıyor. Yılbaşından itibaren de yavaş yavaş operasyona gireceğiz.
Anladım. Ne kadar alınacak? Yani öyle bir şey sayı sınırı var mı şu anda? Mesela diyelim ki 2009'da şu kadar, 2010'da şu kadar alınabilir. Bir fizibilite vardır sonuçta. Çünkü ben
700-800 personel alacağız o.
ilk etapta.
İlk etapta değil ama bu tedrici olarak tabii devraldıkça, yetiştirildikçe tabii bunu aldığımız elemanları biz yetiştireceğiz. Neyse kurslar açacağız. Bu kursların kapasitesi belli.
Ama tabii yönetici kadrosunda herhalde iyi deneyimli ararsın. Sonuçta bavul taşıyacak, uçak altında çalışacak olan personel çok fazla deneyim aranmaz.
Deneyim aramıyoruz zaten. Yani deneyimden kastımız şimdi lise mezunu, 2 yıllık üniversite mezunu, 4 yıllık üniversite mezunu, teknik okullardan mezunlar.
Değil mi?
Her iş kolundan eleman alacağız burada. Bunun sayısı şu anda 800 civarında falan öngörüyoruz ama ilk aşamada zannediyorum 200-250 tane bir eleman alınacak. Bunların da büyük bir bölümü şu anda Havaş tarafında zaten Teknik tarafı o bakacağı için, Havaş bakacağı için ona
Hı hı. Havaştan mı sağlanıyor o personel?
Havaş'ın tespit ettiği elemanlar var. Bunlar eğitilmiş, bir şekilde işsiz kalmış arkadaşlar.
Hı hı.
Bunlar tekrar iş sahibi olacaklar.
Hani şu anda fiilen Havaş'ta çalışmıyorlar o halde.
Hayır değil.
Anladım.
Ama bu sektörde çalışmış ama bir şekilde işsiz kalmış arkadaşlar var. Onları da artık alacağız.
Hamdi Bey, ilk bölümde soft sorular sordum.
Evet.
Şimdi daha böyle sınıfı geçebilecek misiniz, <laughs> geçemeyecek misiniz? Öyle ağır sorular geliyor. Öncelikle sendikadan başlayalım. Sendika ile problemler yaşıyorsunuz. Toplu iş sözleşmesi görüşmesi de yapılamadı bu sene.
Evet.
Problemlerin ana sebebi neydi? Oradan başlayalım isterseniz.
Sendikayla ilgili